Merhabalar, gününüzün mutlu ve güzel geçmesini diliyorum. Sizlere bugün önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Ruh dünyamızı etkileyen affetmek ve bağışlamak konusunda detaylı sizlere bilgi vermek istiyorum. Her birimizin yaraları, acıları, travmaları var. Çocukluğumuzda anne ve babanız tarafından ihmal edilmiş, örselenmiş, ötekileştirilmiş, hırpalanmış, kardeşleriniz arasında adil davranılmamış olabilirsiniz. Belki öğretmeniniz tarafından sınıfta devamlı eleştirildiniz, kıyaslandınız, suçlandınız, belki yetişkinliğinizde eşiniz tarafından aldatıldınız, şiddete uğradınız, çocuklarınız tarafından vefasızlık yaşadınız. Belki de en güvendiğiniz arkadaşınız tarafından dolandırıldınız, haksızlığa uğradınız ya da hiç ummadığınız bir akrabanız tarafından fiziksel veya duygusal istismara uğradınız. Yaşadığınız olay veya olaylar sizi maddi ve manevi olarak derinden etkiledi. Olayın üzerinden uzunca bir zaman geçmesine rağmen üzüntünüz, kızgınlığınız, kırgınlığınız, öfkeniz belki de hala devam ediyor. Hatta öylesine devam ediyor ki bu sizin şu anda hayatınızı sağlıklı bir şekilde yaşamanızı, sağlıklı ilişkiler kurmanızı bile engelliyor olabilir. Yaşadığınız, duyduğunuz, gördüğünüz şeylerden tetiklenip devamlı o anı gündeminize geliyor, tekrar o anı yaşıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Bilinç veya bilinç altında yaşadığımız bu durumlar sizin olumsuz düşüncelerinizi çoğaltıyor, agresifleşip öfkelerinizi çoğaltıyor olabilir. Geçmişte kimleri ya da neleri hala sırtımızda taşıyoruz ve kendimize yük ediyoruz, bunlara bakmamız gerekiyor. Affetmek, geçmişte olmuş bitmiş, gitmiş, olumsuz anıların duygusal yükünden kurtulmak, o geçmişte olmuş bitmiş olaylarla ilgili olumsuz duygu ve düşüncelerin hayatımızı etkilemesine son vermektir. Affetmek, geçmişte bir şekilde zarar vermiş olayı, kişi ya da durumla ilgili olarak intikam, öfke, düşmanlık gibi duygulardan da arınmaktır. Öncelikle bahsettiğimiz affetmek ne değildir? Bunu netleştirelim. Yaşadığınız acıyı reddetmek ya da size yapılan kötülüğü yok saymak, mazur görmeye çalışmak bizim bahsetmeye çalıştığımız affetmek değil. Affetmek demek yok saymak demek. Affetmek demek karşıdaki kişinin hatasını görmezden gelmek demek değildir.
Affetmek bize yapılan hatayı, kötülüğü unutmak anlamına da gelmez. Affetme, birisiyle ilişkim vardı, bir hata yaptı, beni aldattı, bir şeyler oldu, şimdi geri geldi. Acaba onu affetsem mi, affetmesem mi, onu tekrar hayatıma alsam mı, almasam mı tarzı bir şey de değil. Bu affetmeden bahsetmiyoruz. Bahsetmeyi, bahsettiğimiz affetmede o kişiyi tekrar hayatınıza almak zorunda değilsiniz. Orada sınırlarınızı oluşturabilirsiniz. Bahsettiğimiz affetmede geçmişte yaşanmış, bitmiş, sizi duygusal olarak etkileyen olayları ya da kişileri bugünkü yaşamınızı etkileyen olumsuz duygu ve düşüncelerimizden göndermektir. Bahsettiğimiz affetmede karşıdaki kişinin hatasını görmezden gelmekten ziyade affetmek bize yapılan hata ya da kötülüğü unutmak anlamına da gelmediğini tekrar belirtelim. Çünkü unutmak demek benzer olaylarla tekrar karşılaşırsam önlem almamak demektir. Yani ben bana yapılan kötülüğün farkında olacağım fakat bununla ilgili kin, intikam, öfke, kızgınlık, hırs gibi duygusal yüklerden arınacağım. Bunları sırtından, sırtımdan atacağım demektir. Bu ikisi arasındaki farkı bize şu atasözü özetliyor. İnsan ne affeder ne de unutur. Saf insan hem affeder hem de unutur. Akıllı insan ise affeder ancak unutmaz. Affetmek karşı tarafı haklı görmeye çalışmak değildir. Affetmek karşı tarafın yaptığının yanına kar kalmasını sağlamak da değildir. Aslında affederek kendimize iyilikte bulunmuş oluyoruz. Çünkü yaşadığımız olay nedeniyle oluşan travmanın yükünü artık sırtınızda taşımıyorsunuz. O yükten kurtuluyorsunuz. Affetmeye hazır mısınız dediğimizde danışanlarımızdan aslında hayır cevabı alıyoruz. Danışanlarımızın kafasında çoğunlukla neden affedeyim ki? Bana bugüne kadar zarar verdi, acılar yaşattı diyorlar. Kişi yaşadığı olayın acısı, öfkesi, kini nedeniyle affetmek istemiyor. Affetmeyi karşı tarafı, karşı tarafı sanki ödüllendirmiş olacakmış gibi bir duyguya e, kapılabiliyor. Affetmekle artık karşı taraftan intikam dahi almak istemeyiz. Aslında ona ne olduğu çok da umurumuzda da değildir. Bir bakıma affetmekle biz bugünü yaşar, kendi hayatımıza kaldığı yerden devam ederiz. Ancak hala onu cezalandırmak istiyorsan, onun kötülüğünü istiyorsan, ondan intikam almaya çalışıyorsan, bu geçmişte takılı kalmak, hala ona ve onun yaşattıklarına bağlı kalmışsınız demektir. Bundan dolayı şimdiyi, şu anı, bugünü yaşayamamak, huzuru, mutluluğu yakalayamamak demektir.
Affetmek, uzlaşmak demek de değildir. Aslında uzlaşma ve affetme farklı şeylerdir. Uzlaşmadan her iki kişinin çabası ve belki bir araya gelmesi gereklidir. Ancak bizim bahsettiğimiz affetmede böyle bir durum söz konusu değildir. Affetme tek taraflı olabilir ve karşı taraftan herhangi bir beklentimiz yoktur. Affetmek için o kişinin hatta hayatta olması bile gerekmez. Diyelim ki size yaptıkları yüzünden şu anda hayatta olmayan, bu size elem veren, azap veren olayı yapan kişiyi, hatta bu anneniz, babanız, bir yakınız, sizi acı yaşatan hayatınızdan kim olursa olsun onu affederek, bağışlayarak çıkarmayı isteyebilirsiniz. Bunu başarabilir, size yapılanı affedebilirsiniz. Şu anda bunun için de önünüzde bir engel yok. Çünkü affetmek size bağlı bir durum, karşı tarafla ilgili değildir. Nasıl affedeceği sorusunun cevabını verecek olursak bu tabii ki kolay bir süreç olmayabilir. Bunu baştan kabul etmemiz lazım ve zaman gerektirir. Öncelikli olarak affetmek istediğiniz olayın üzerinden biraz zaman geçmiş olması lazım. Sıcağı sıcağına bir affetmek kolay bir şey değil. Sonra yaşadığınız acı veren olaydan, kişiden kurtulmayı istememiz gerekir. Bazen bir tarafımız affedip bu yükten kurtulmak isterken diğer tarafımız bundan kurtulmak istemez. Çünkü affetmek aslında aynı zamanda bir vazgeçiştir. Affedemediğinizde o olayla ya da o kişiyle hala bağınızı korursunuz. Affettiğinizde ise o bağı kesersiniz. Bilinçaltımızda farkında olmadan bu yaşadığımız olaydan, travmadan elde ettiğimiz kazançlar, acıdan beslenmelerimiz vardır. Böyle bir durumda bu yükten kurtulmak istemeyiz. Yani affetmemenin aslında kişinin kendisini koruduğunu düşünüyor. O insana karşı affetmese daha güçlü, daha dirayetli olabileceğini düşünüyor. Ve kendini koruduğunu düşünüyor. Aslında affetmemek bizi daha güçlü yapmıyor. Affedemediğimiz insanlara karşı öfke, kızgınlık, kırgınlık, incinme, hayal kırıklığı duygularını devamlı yaşıyoruz, devamlı bitiremiyor olabiliriz. Ancak o insanın bundan haberi bile olmuyor. Belki o olayı yapan kişiyi unutmuş bile olabilir. Biz de böyle bir etki yarattığının belki farkında bile olmayabilir. Hatta umursamayabilir. Affetmediğimiz sürece bunlar bizi ne yapıyor? Strese, depresyona doğru sürüklüyor. Özgüven düşüklüğü, değersizlik, yetersizlik, suçluluk duygusu yaşamamıza, hayattan zevk alamamamıza neden oluyor. Affetmek veya affetmemek için öncelikli olarak yaşadığınız olayla ilgili duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kimlere kızgın olduğunuzu, kırgın olduğunuzu, affedeceğiniz insanların, olayların bir listesini yapın.
Geçmişte takılı kaldığınız durum her neyse o günü bugünkü bilincinizle, düşüncelerinizle yaşadıklarınızı yazmalısınız. O yüzden bir kağıt, bir defter alıp o insana ne demek istiyorsanız, ne tepki vermek istiyorsanız hepsini yazılı olarak dökebilirsiniz. Çünkü bu aynı zamanda sizi zehirleyen acılarınızın içinden boşalması, içinizden boşalması anlamına da geliyor. Bilinç altında bastırılanların ifade edilmediği sürece bizde olumsuz duyguların birikmesine neden oluyor. Bastırmaya çalıştığımız şeyleri yazmak olumsuz enerjinin içinizden, zihninizden de çıkmasıdır. O yüzden yazıya dökün ve o kişiye ne demek istiyorsanız bütün tepkilerinizi kağıda yazarak dökün. Sonra kağıdı bir şekilde yok etmek için gömebilir, yakabilir, yırtıp çöpe veya suya atabilirsiniz. Bu metodu denediniz ama istediğiniz rahatlamayı yaşamadınız. Peki yeterince içinizdeki o tepkiyi boşaltamadınız. O zaman bu metot eğer size zor geliyorsa ya da size uygun değilse hayalinizdeki kişiyi, olayı canlandırabilirsiniz. Hayalinizde bir imaj oluşturabilirsiniz. Daha iyi motive olmak için gerekirse gözlerinizi kapatarak olay yaşadığınız kişiyi karşılıklı otururken zihninizde canlandırıp ardında o kişiye karşı hissettiğiniz duygu ve düşüncelerinizi sesli olarak içinizdeki o öfkeyi boşaltacak şekilde, gerekirse bağırarak o duyguya girecek şekilde anlatabilirsiniz. Bunu mümkünse evde veya odanızda tek başınıza yapmaya çalışın. Karşınızda o kişi varmışçasına ben ne yaşadım, neler hissettim, bu olay benim hayatımı nasıl etkiledi diyerek tüm bunları detaylı anlatmak, kız, kırgınlığımızı ve kızgınlığımızı ifade edecek şekilde aktarmamız, karşı tarafta varmışçasına ifade etmemiz çok önemli. İkinci aşamamız bu olayın bizde yarattığı duygusal yüklerden kurtulmayı istemek ve bunu ifade etmektir. Bunun için gerçekten de bağı kesmek istiyor musunuz? Önce buna karar vermek gerekiyor. Eğer gerçekten bu bağı kesmek istiyorsanız o zaman kendi kendinize şunu söyleyin ya da yazın. Ben artık bu olayın ya da bu kişinin bendeki duygusal yüklerini, acılarını bırakıp bana daha fazla zarar vermesini istemiyorum. Onunla bağımı kesmeye karar verdim. Onu affediyorum, bağışlıyorum, hayatımdan çıkartıyorum. Bu ifadeyi sözel olarak da söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz ya da zihninizde canlandırabilirsiniz. Hatta bu aşamada zihinle canlandırmanın gücünü e, kullanmanızı da özellikle tavsiye ederiz. Affetmek hem basit hem güzel hem de çok hayati öneme sahiptir. Affetme listemizde oluşturduğumuz kişilere bu uygulamayı veya bu uygulamaları yaparak her birini üstünü çizerek, yani o insanları affettim, bu da gitti, bu da gitti dedikçe Üzerimizden yüklerin gittiğini, hafiflediğimizi, özgürleştiğinizi hissedeceksiniz. Hayattan tat almaya başlayacaksınız. Daha fazla oranda hayatı yaşamak için eyleme geçeceksiniz. Biliyorum zor ama yapılabiliyor. İnanın çok daha zor şeyler yaşamış. Sizden yaşa, hatta bu anlamda yaşamaya devam eden insanlar dahi bunları başarabiliyor. Ancak dediğimiz gibi biraz çalışmak ve birazcık da odaklanmak, mücadele etmek gerekiyor. Mağduriyet yaşanan olayın hemen ardından bu aşamayı tabii ki gerçekleştiremeyiz. Aradan muhakkak uygun bir miktarda bir zamanın geçmesi gerekiyor. Eğer affetmek isteyip de affedemiyorsanız şu özellikler sizde olabilir. İntikam hissine ve hırsına bürünmüş olabilirsiniz. Kendinizi üstün hissetmeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Durumu nasıl çözeceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Kızgınlığı seviyor, bundan besleniyor olabilirsiniz. Kurban rolünden çıkmak istemiyor olabilirsiniz. Elde ettiğimiz, olmadığımız, farkında olmadığımız kazançlarımız burada olabilir. Tüm bunlar sizde yok ve hala affedemiyorsanız kendinize şu soruyu sorun. Ben gerçekten affederek hayatımı düzenlemek, kendimi yeniden inşa etmek istiyor muyum? Aslında affedememek ve kafanın hep onunla ya da o olayla meşgul olması sürekli arkaya doğru bakarak öne doğru yürümeye çalışmak gibidir. Düşünsenize, kafan arkaya bakarken, kafanız arkaya bakarken vücudunuz nasıl öne doğru yürüyebilir? Geçmişi, geçmişte yaşadıklarımızı artık değiştiremeyiz. Onlar yaşandı, bitti ve gitti. Onlarla ilgili yapılabilecek hiçbir şeyin yok. Gelecek ise daha oluşmadı. Gelecek senin elinde, onunla ilgili yapabilecek bir şeylerin var. İşte gelecekle ilgili daha güzel şeyler yapabilmek istiyorsan öncelikle şu kafanı arkadan öne doğru bir al ve sırtındaki yükleri sırtından alıp bir kenara doğru koymaya çalış. Peki, affetmek bir zorunluluk değil, bir tercihtir. Olumsuz duygularla dolu yaşamaktansa egomuzu, savunma mekanizmalarımızı bir yana bırakarak artık daha rahat nefes almak, yaş-, e, alarak yaşamayı istiyorsak kendimiz için bir erdem olan affetmeyi deneyebiliriz. İnanç dünyamızdan da destek alabiliriz. Bunu çözümlemek isteyenler buraya da, buraya da bakabilir. Şunu söylemek istiyorum. Tüm hatalarımıza, eksikliklerimize, günahlarımıza rağmen bizler de Allah'tan affedilmek istiyoruz. Allah'ın merhamet, Allah'ın merhametine, affetmesine dair sıfatlarını bu anlamda hep okuyoruz. Esmasını okuyoruz. Peki, O zaman ne yapabilirsin? Buraya bakalım. Eğer affeder, hoşgörülü olur ve bağışlarsanız şüphesiz Allah da çok bağışlayandır, merhamet edendir. Kötülüğün karşılığı ona denk bir kötülüktür ama kim affeder ve barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a aittir. Ayetleri ile affet ki affedilesin. İnsanların en hayırlısı en çok affedendir. Merhamet edenlere Allah da merhamet eder. Yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Allah bir kimsenin kendisine yapılan, karşı yapılan bir kötülüğü affetmesi sebebiyle onun şeref ve itibarını artırır gibi hadisleri affetmenin önemini vurgulamakta ve Allah'ın affedenleri sevdiğini bizlere belirtmektedir. Affetmek kişinin kendisini ve insan ilişkilerini güzelleştirir. Affetmek kişiyi Allah'a yakınlaştırır, kişinin kalbine huzur verir. Velhasılı kelam, affetmek yerine göre kendisine yapılan yanlışları, haksızlıkları, adaletsizlikleri bağışlamak, hatta belki yüce bir gönüllülükle hakkını helal etmektir. Sal gitsin onları. Seni zehirleyen, olumsuz düşüncelere gark eden ne varsa onları affedip bugününü, bu anını ve bundan sonra yaşayacaklarını güzelleştirebilirsin. Anı yaşamak, kabullenmek ve affetmek konularını sırayla sizlere aktarmaya çalıştım. Kendimizle, ailemizle, evliliğimizle ilgili sorularınızı bize sosyal medya hesaplarınızdan ulaşarak iletebilirsiniz. Her hafta yeni bir konu ile karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdi Aile ve Yaşam programımızın ikinci bölümünde misafirlerimizle önemli bir konu konuyla birlikte sizlerin karşısında olacağız efendim.